Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ya şimdi şöyle aslında biliyorsunuz benim kanalım sanat kanalıydı. Yani resim kanalı aslında. Hala öyle. Hala bu kısmı değişmedi. Asla da değiştirmeyi düşünmüyorum o kısmı. Ama birkaç koldan oluşacak artık kanalım. Alt başlıklarını size e, belki sıralamam lazım. Yani bundan sonra akademiden, e, iş hayatımdan, mühendislikten, bunlardan da bahsetmek istiyorum. Bahsedeceğim. E, dolayısıyla hani kanalımda sadece artık e, resim çizmeyeceğim ya da sanatla ilgili videolar olmayacak. Ayrıca e, hayat, hatta belki psikolojik konular. Çünkü benim de geçmişte yaşadığım e, bazı durumlar var. Bazı psikolojik hassasiyetlerim var. E, onlardan da belki bahsedeceğim. Dolayısıyla kanalım artık e, bir yaşam kanalına doğru evriliyor. E, bu bir kenarda dursun. E, ben bugün size e, mühendislikler arasındaki farklardan aslında bahsetmek istiyorum. Kısa bir zaman diliminde bundan bahsetmeye çalışacağım. E, çok temel aslında dört tane mühendislik dalı var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi elektrik e, mühendisliği, bir tanesi kimya mühendisliği, biri e, inşaat ve biri de makine mühendisliği. E, şimdi bunlardan çok böyle genel geçer bir şekilde temel noktalardan bahsedeceğim. Daha sonra ayrıntılara da gireceğiz ilerleyen zamanlarda. Şimdi elektrik mühendisliği aslında alt dallarından bir tanesi bilgisayar mühendisliği. Ee, yani elektrik mühendisliği denildiğinde sadece işte elektrik devreleri ya da işte bunların motorları ile ilgilenen kişiler aklınıza gelmesin. Aslında bilgisayar sistemleriyle ilgilenen, elektronikten bahseden çok geniş bir alanı olan bir mühendislik dalı. İşte bilgisayar mühendisliği aslında elektrik mühendisliğinin altında yer alıyor. Elektronik mühendisliği, bir diğer yandan kontrol mühendisliği, işte güç mühendisliği. Bunlar aslında çok farklı, gördüğünüz gibi dallara ayrılabiliyor. Peki kimya mühendisliği dediğimiz zaman nedir? Şimdi kimya mühendisliği aslında işte kimyasal maddelerden, işte süreçlerden, bunların süreçlerinden aslında bahseden bir mühendislik dalı. Bunların kendi içerisinde bazı etkileşimlerinin olduğu bir mühendislik dalı ve alt dallarından bir tanesi metalurji ve malzeme mühendisliği. Ve metalurji ve malzeme mühendisliği çok önemli bir dal aslında. Süreç mühendisliği ya da işte tekstil ya da moleküler mühendislik bunların altında yer alıyor.
İnşaat mühendisliği çok eskilere dayanan bir mühendislik. Yani, e, şu an belki çok revaçta değil son yıllarda ülkemizde ama benim kendi üniversitemden, kendi akademimden gördüğüm kadarıyla öyle. Y K S sonuçları da bunu gösteriyor maalesef. E, ama çok eskilere dayanan, binlerce yıllık bir geçmişi olan bir yapı mühendisliği, tasarım, bir inşa mühendisliği aslında. Ve alt dallarından bir tanesi jeofizik mühendisliği, işte bir tanesi, e, yapı mühendisliği, e, jeoloji mühendisliği belki giriyor içine, geomatik mühendisliği var, çevre mühendisliği var. Gördüğünüz gibi çok farklı dallardan oluşuyor. Peki makine mühendisliğinin alt dalları neler diye bakarsak eğer çok farklı. İşte imalat mühendisliği var mesela, akustik mühendisliği var. Bazen, e, taşıt mühendisliği gelebiliyor tam altına. E, tekstil mühendisliği makine mühendisliğinin altında yer alıyor. E, peki endüstri mühendisliği dedik. En güzel mühendislik dallarından bir tanesi dedik. O nereye giriyor? Çünkü endüstri mühendisliği dallar arası bir mühendislik. Çok özel bir mühendislik alanı. Endüstri mühendisliği de aslında dallar arası ve özel mühendislik alanlarına giriyor. Aynı şekilde mekatronik mühendisliği de buraya giriyor. Aynı şekilde biyoloji mühendisliği buraya giriyor. E, mekatronik dedik, işte, e, nükleer enerji mühendisliği dedik, ziraat mühendisliği buraya giriyor. Gördüğünüz gibi çok farklı, e, mühendislikler birbirinin içine girebiliyor, birbirinden etkilenebiliyor. E, farklı farklı dallar oluşturulabiliyor bu şekilde. Farklı konular bir araya geliyor ve farklı mühendislik dalları oluşabiliyor. Umuyorum bu, bu videomu sevmişsinizdir. Umuyorum yararlı olacaktır. Ben daha sonra her bir mühendisliği tek tek bir shorts videosu şeklinde anlatmayı düşünüyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma lütfen eğer abone değilseniz abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve bir yorumda bulunmayı çok istiyorum. Hangi bölümü okuyorsunuz, hangi bölümü yazdınız, neresi tuttu? Bunlarla alakalı da konuşmayı çok isterim. Yorumlar kısmında buluşalım. Hoşça kalın.